Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün de sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Ama Brookhaven'a girdik. Bugün hani Brookhaven'da uçamıyorsunuz ya, size uçma taktiğini göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Zaten ne diyeceğimi tahmin etmiş, etmişsinizdir. Ha diyeceğim ki ben tekrardan belki yani bilmeyenleriniz vardır aranızda. Ben yine de tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz akla iki yüz abone gelirse yüzümü göstereceğim demiştim. Öyle. E şimdi size bugün yani uçma taktiğini resmen göstereceğim. Uçma ya. Şimdi şuradan şu, şu cenaze arabasını alıyoruz. Hatta göstereyim. Araba böyle. Heh. Sonra bir tane at çıkartıyoruz. Heh. Ata bindikten sonra şöyle yapıyoruz ve uçuyoruz abi. Çok iyi değil mi ya? Oy. Dur. Vıy. Gökdelen. <laughs> Önce arkadaşlar şu araba nerede lan? Ha, araba orada. <clears throat> Böyle uçuyoruz abi, çok iyi değil mi? Bunu tabi bir tek arkasından yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya şöyle arkadaşlar. Önünden, yanından, sağından, solundan olmuyor yani. Aa, oluyormuş lan önünden. Önden ve arkadan arkadaşlar. Araba uçtu. Araba uçtu ha. Araba nerede? <laughs> Neyse. Harbi araba uçtu. Neyse arkadaşlar ve böyle. Şöyle şunları kaldırayım mı? <clears throat> Aa, uçak var. Bu ne? Dur bir dakika. Uçağa bin, binmeye çalışacağım. Bakayım binebilecek miyim? Çok uzakta, binemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Hangi video bilmiyorum. Öyle ve bye bye. Ha bir de şunlar geldi böyle. Ve bye bye.